Bugün beraberce güveçte dana kaburga yapalım. Bunun için 2 kilo kaburga aldım. Bir tane patlıcan kullanacağım. Patlıcanları küp küp doğrayacağım. 2 tane patates kullanıyorum. Bunları da yine küp küp doğrayacağım. Bir tane kapya biber, 3 tane yeşil biber, 2 tane domates, 3 tane kuru soğanım var. Bir tane de sarımsağı parçalarına ayırdım. Şimdi malzemelerimi sırayla güvece alacağım. Güvecimizin en altına bir yemek kaşığı tereyağı aldım. Şimdi soğanlarımızı ilave ediyoruz. Soğanlarımızı güvecimize ilave ettikten sonra kaburga etlerimizi alıyoruz. Küp küp doğramış olduğum patlıcanları ilave ediyorum. Hiç boşluk kalmayacak şekilde güveci tamamen doldurmak gerekiyor. Şimdi patateslerimizi ilave edelim. Kapya biberlerimizi ilave edelim. Yeşil biberlerimizi ilave edelim. Soğan halkaları ilave edelim. Sarımsakları ilave edelim. Elimizle böyle güzelce bastıralım. Son olarak domateslerimizi ilave edelim. Bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığından biraz fazla da tuz ilave edelim. Şimdi domateslerimizi üzerine koyalım. Şimdi yemeğimizin üzerine bir su bardağından biraz fazla sıcak su ilave edelim. Yıkamış olduğum pişirme kağıdını güvecimde kapak olarak kullanıyorum. Son olarak alüminyum folyo ile güvecimizi kapatalım. Bu güveç yemeğimizi istersek fırında, istersek ocağın üzerinde yapabiliriz. Ben bugün ocağın üzerinde yapmak istiyorum. Şimdi ocağımızın altını yakıyoruz ve yemeğimizin pişmesini bekliyoruz. Güveç yemeklerinde istediğimiz verimi elde edebilmek için orta ateşte yarım saat yemeğimizi pişiriyoruz. Ve yarım saat geçtikten sonra ben bu yemeği 2 saat kısık ateşte pişirdim. Şimdi sizinle beraber güvecimin kapağını açıyorum.
Şimdi bir çatal yardımıyla yemeğimizi kontrol edelim. Kaburga etlerimiz tam istediğimiz gibi. Et kendini bırakıyor. Bu şekilde pişmiş. Şu etimize baktığım zaman hemen kemikten ayrılıyor. Evet, yiyenlere afiyet olsun.